Bu mesleğe başlayalı on beş yıl oldu. Dümen işine başlayalı on beş yıl oldu. Esas tekne ustasıyım. E, bu baba mesleğini bu yandan bu işi devam ettiriyorum. kırk altıdan beri açık burası. Babam hem tekme, tekne yaptı hem de bu dümen işini yürüttü. E, biz de o işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Ağacı bitişik köylerden tedarik ediyoruz. Yani fiyatlar biraz daha uygun oluyor. İşte bunu kurutuyoruz. En az bir buçuk iki yıl ağaç kuruyor. Hava kurusu olarak dışarıda. Bu kuruduktan sonra işleme geçiyoruz. Artık bu şeyde de dümende de e, bu tasarım e, her dümenin farklı bir tasarımı vardır. Bu benim kendi özel bir tasarımımdır. E, bu dümenleri dekoratif olarak da kullanılıyor. Ama orijinal olarak tekneye takılacak formattadır. Köpek kısımları değiştirildiği zaman e, tekneye takılacak dümenlerdir yani. Göstermelik e, e, çakma bir dümen değildir. Ama bunu e, alan kişi duvara dekorasyon olarak kullanabilir, avize olarak kullanabilir, sehpa olarak kullanabilir, teknesine takabilir. Aynı dümeni. E, bu iş cumartesi pazar e, memurun bir dinlenme günleriydi. E, bu dinlenme günlerinde biz burada bunu hobi olarak e, babama yardım ederek başladım. Daha yetmişli yıllarda. E, o zaman çıraklık dönemi diyelim. E, emekli olduk. İşte cumartesi pazar epeyce bir şeyler öğrendik bu işte. Elimiz alıştı, meleke kazandık. E, sonra emekli olunca e, boşluğa düşmeyelim dedik. Bir iş icra edelim, bunu yapalım dedik.